Merhabalar, yatırım ve finansa hoş geldiniz. Ben Talha Yoktaş. Arkadaşlar, bugün bir haberi değerlendireceğiz. 5 adet mükemmel. Bence bu 5 hisseden en azından 3'ü ağır baskı altında, haber olsun olmasın kendilerinin yüksek potansiyeli var. Haberimiz ne arkadaşlar? Rusya'da barış olacak mı, olmayacak mı, savaş devam mı gibi haberler var. Özellikle arkadaşlar Ukrayna'da yetkililerin Türkiye gelişi, bununla ilgili konuşmalar savaşın yakın vakitlerde, yani 6 ay 1 yıl civarında sona erebileceğini gösteriyor. Bakın, ateşkes de kabul ama asıl barış anlaşması olması durumunda gerçekten önemli haberlerimiz var. Diyeceksin ki ilk defa mı geliyorlar arkadaşlar? Hayır, ilk defa gelmiyorlar. Ama bu sefer çok değerli haberimiz var. Bakın, konuşmalarda Ukrayna'nın yeniden inşaatı konuşuluyor arkadaşlar. Ukrayna savaş sonrasında yeniden inşa edilecek. Ve bundan en büyük payı kim alacak? Biz alacağız. Başka kim alacak? Şimdi diyeceksin ki ne alakası var? Arkadaşlar, bu coğrafyada iki tane büyük inşaat ülkesi var. <laughs> Biri Rusya, biri biz. Sizce Ukrayna'nın inşaatını Rusya mı kontrol eder, biz mi kontrol ederiz? Ve arkadaşlar, sizce bu inşaatları babamızın hayrına mı yaparız yoksa şirketlerimiz parası karşılığında yapar? Tabii ki parası karşılığında yapar. Diyeceksin ki para nerede? Onu mu dert ediyorsunuz? Altını vardır, demiri vardır, toprağı vardır. Bir şekilde arkadaşlar ödemesini yapar. Her zaman yapmıştır. Avrupa'dan bir borç alacak bir sürü, onlarla yapar. Ama bir şekilde ödeme yaparlar. Onu dert etmeyin. Ve bunun sonucunda gerçekten çok hızlı artabilecek belli başlı hisselerde %60, %70'e yakın 2-3 hafta içerisinde yükseliş bile beklenebilir. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar, normalde buradaki bir iki hissenin artması lazım. Seçim politikaları yüzünden artamıyor. Niye? Seçimde deprem konuşulsa arkadaşlar, deprem için ne yapılacağı konuşulsa hemen artacak bu hisseler. Ama diyorlar ki metro, yok sen şunu yapmadın, ben bunu yapmadım, iki tarafta fark etmeksin. Bir taraf başka bir şey konuşuyor, 3-4 taraf. Hiç kimse deprem konuşmuyor neredeyse. Konuşuyor diyeceksin, konuşması var diyeceksin. Arkadaşlar, sizce İstanbul'un en büyük sorunu, hatta Türkiye'nin gelecekte ve şu anki en büyük sorunu bu kadar mı konuşulmalı? Tabii ki hayır, daha fazla konuşulmalı. Ama kimse konuşmak istemiyor. Konuşulsa bu zaten artacak. İlk hissemiz arkadaşlar Çimsa, kendisinin finansal borcu öz sermayesine dönen duran varlığına göre düşük, düşük net borca sahip. Fena olmayan net karları var. Çarpanları gayet iyi seviyelerde. Kaldıraç oranının düşük olduğunu görebiliyoruz. Cari oran seviyesi ise gayet makul. Öz kaynak karlılığı biraz daha yüksek olsa gayet iyi olacak.
Ayrıca sağlam da bir temettü oranı var. Ayrıca arkadaşlar bakın. Ayrıca hisse Hacı Ömer Sabancı Holding'e ait, yani olmazsa olmazımız Sabancı arkasına yaslamış bir şirket. Gayet kuvvetli, geleceği olan bir şirkettir. Bakalım burada Akçansa'mız, pardon Çimsa'mız ne yapmış? Çimsa'nın olayı ne arkadaşlar? Hemen girelim şurada grafiğini Çimsa'nın. Çimsa arkadaşlar özellikle bakın yurt içinden çok yurt dışından çalışan bir şirket. O yüzden kendisini güvenli buluyorum. Nasıl güvenli buluyorum? Ukrayna meselesi için mi? Hayır arkadaşlar. Rusya'da da inşaatlar var. Avrupa'da da inşaatlar var. Arap coğrafyasında inşaatlar var. Afrika'da inşaatlar var. Çimsa hepsini satış yapan döviz kaynaklı bir şirket. O yüzden Türkiye'de olmuş olmamış çok bir şey fark etmiyor. Kendisinin sert artış potansiyeli var. Mesela deprem sonrasında 10 TL'den 24 TL kadar bir çıkışı olmuş. Hem İstanbul'daki konuşmalar hem de Ukrayna meselesi de bu hissi arttırabilecek durumda. Kendisi şu an çok uygun kalıyor. Teknik seviyeler anlamında da pozitif. Özellikle buradaki 36 direnci kırılırsa güzel bir yükseliş görme imkanımız var. Sadece Ukrayna meselesi değil, kendisi aynı zamanda kuvvetli, güçlü bir hisse. Yani buradaki hissenin hepsi Ukrayna meselesi dışında da potansiyel olabilecek hisseler. Diğer hissemiz arkadaşlar yine bir Sabancı hissesi baktığımızda bakın. Kendisinin bu arada 4. çeyrek bilançosu da geldi. Öz sermaye artışı muazzam. Dönen duran varlık artışı gayet yerinde. Bir tık finansal borçlanma artışı olsa bile net borcu gayet yerinde arkadaşlar. Piyasa değeri düşük, çarpan değerleri ise gayet iyi seviyelerde. Ayrıca bunun da temettüsü var. Gayet sevdiğim, geleceğine güvenle baktığım bir hisse Akçansa. Ayrıca arkadaşlar Akçansa diğer hisse gibi, Çimsa gibi yurt dışı satışları kuvvetli. Hem yurt içine hem de yurt dışına sert satışlar yapan bir şirket. Ayrıca teknik seviyesi muazzam, hissenin kısa vadede artış potansiyeli çok fazla gözüküyor. Hem Ukrayna depremi olsun hem de şu anki teknik seviyeler anlamında olsun kendisine gelecekte büyük yer ayırıyor. Baktığımız deprem döneminde 49'dan 88'e olan %80, %85 civarı bir artışı görebiliyoruz. Bu da bizim için gayet iyi bir seviye, yani hisse artmayı biliyor. Sonrasında düşse bile artmayabildiğini görebiliyoruz. Özellikle şu anda da gayet düşük fiyatlarda bu hissenin bakın en dip noktası her zaman 123 noktası. İner mi? Şu anlık zor gözüküyor inmesi çünkü veya potansiyeli yükseldi. Hem endeks yükseldi, ayrıca hissemizin teknik seviyeleri pozitif, bilanço ayrıca iyi. Bilançoda hiçbir sıkıntı yok. Yani bilançoyu kötülemek için şu bilanço arkadaşlar gerçekten gözümüzün görmemesi lazım. Aşırı sağlam bilanço. Ayrıca B çeyrekte baktığımızda bakın. Görüyorsunuz şurada değil mi? Niye düştüğünü. Dördüncü çeyrek bir zarar göstermiş. Diyeceksiniz ki nasıl dördüncü çeyrek zarar gösterir arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Satış yerinde mi? Yerinde. FAVÖK yerinde mi? Yerinde. Öz sermaye artmış mı? Artmış. Dönen duran varlık artmış mı? Artmış. Yeter. Fazlasına gözümüz yok. Net kar eksi verilmiş. Umurumuzda değil. Tabii ki belli başlı faktörler etkiler ama Öyle her çeyrekte zarar açıklayan şirkete kötü gözle bakamayız. Bunun enflasyonu var. Bunun gider göstermesi var. Bunun vergi meseleleri var. Her türlü olaydan sen net karını eksi göstertirsin. Bu ülkede gerçekten siz çoğu esnafın, ki bunlar da esnaf sayılır, ticaret yapanlar, vergi ödediğini mi zannediyorsunuz? Hayır arkadaşlar, çoğu kişi, bakın yasaldır bu arada, yasal dışı bir şey değil. Gider göstererek, masraf çıkararak, harcama göstererek kendini belli dönemlerde zararda gösterebiliyor. Aklınızda bulunsun. Mesela satışlara göre geçen sene arkadaşlar 2022'nin son çeyreği. Bakın net kar o kadar yüksek değil, değil mi? Hatta net karda arkadaşlar baktığımızda 2022'nin 3. çeyreğine göre düşüş olmuş. Ama satış miktarı neredeyse 4 katına çıkmış. Bu da verginin gücü arkadaşlar diyebiliriz. Bu da giderlerin gücü. Net kar düşük gösterirsin ki çok fazla vergi ödemeyesin. Diğer hissemiz arkadaşlar Kardemir Demir Çelik. Bu aralar çok baskılanan bir hisse, sebebi ise yükseltme hisseyi ucuzdan ele geçirmek ki bence gayet mantıklı. Yani ben tahtacı olsaydım ben de öyle yapabilirdim. Şu anlık pozitif sinyal veriyor, hatta baya baya pozitif sinyal veriyor. Hisse şu an pozitife doğru gidiyor. Baktığımızda hissenin minimum 21 TL inebildiğini görüyoruz. Şu anda ise kısa vadede 30 TL civarında değme gibi bir ihtimal söz konusu. Ondan sonra 33 direnci, ardından da yolu daha açık gibi gözüküyor. Seçim sonrası politikalara göre Kardemir tarafında da makul bir artış görme imkanımız var ki bunların en büyük sebeplerinden biri de eski Savunma Sanayi Başkanı'nın ondan önce de eski Savunma Sanayi Müsteşarı'nın şu anda Kardemir'in başında olması. Bizzat hükümetten birileri bir yere atanıyorsa arkadaşlar orası devletin bir yerinde kullanılacaktır. Böyle önemli bir yer. Bakın Kardemir öyle şirket falan değildir. Kardemir bu ülkenin geleceği için çok değerli bir şirket. Çünkü inşaatın kalbi, kamu inşaatlarının da kalbi. Bir kere İstanbul'un yeniden dönüştürülmesinin ana merkezi. O kadar demir, yine betonla yapmayacaklarsa şeyleri, binaları, yıkılacak bina yapmayacaklarsa şu an dönüşümlü arkadaşlar ana bakın, ana hissesi Kardemir Demir Çelik'tir. Bakın ana hisse diyorum. Çimento, demir çelik, işte minimum mühendislik, her şeyi boş verin. İstanbul'un yeniden dönüşümünün, İstanbul'un sağlamlaştırılmasının ana şirketi her zaman ana hissesi Kardemir'dedir. Ana şirketi de Kardemir'dir. Bunun aksine kimse söyleyemez. Herhangi bir arkadaşlar. Bakın borsacı bile değil. İnşaat uzmanına gidin. Kardemir D'nin inşaat için borsa açık olan en önemli şey olduğunu size söyler. Durum bu niye düşüyor? Baskılanmakça basit baskılanıyor hisse. Ucuz tut diyor, düşüyor. Çok da fazla sebep aramaya gerek yok. Boşuna kendi kafanızı yormayın. Diğer hissemiz arkadaşlar İskenderun Demir Çelik. Bakın İskenderun Demir Çelik'le baskılanıyor. Aynı şekilde. Öz sermayesi arttı mı? Arttı. Net borcu düştü mü? Düştü. Dönen varlık iyi mi? İyi. Net kar iyi mi? Muazzam net kar var. Bakın. FAVÖK iyi mi? Gayet iyi. Baktığımız satışlar iyi mi? Gayet iyi. Her şey iyi bakın. Burada vergiden kaçma gibi durum da yok. Açık açık demişler ki biz iyi bir net kar elde ettik.
Bakın özel geçmişine baktığımıza göre hissenin muazzam net karı var. Yani hisse neredeyse 1,5 yıldır zararda gidiyor. Çarpanlara uygun, her şey uygun, buna rağmen artamıyor. Tabii ki temettü vermemesinin bununla alakası var ama ben birazcık baskılanma düşünüyorum. Tabii ki Türkiye'de inşaat denince akla gelen ilk iki demir çelik şirketi, birincisi İskenderun Demir Çelik'tir. Pardon, birincisi Kardemir'dir, ikincisi İskenderun Demir Çelik'tir. Ereğli biraz kenarda kalsın. Ereğli'nin bambaşka hikayesi var. İskenderun inşaat demir anlamında Ereğli'ye göre kuvvetli bir şirket. Bu da yine 41'den düştü bakın. Fark ettiyseniz Kardemir'le grafiği çok benziyor. Bakın neredeyse çok yakın grafikleri var. Sektörel bir düşüş yani Kardemir'inki. İskenderun'unki de aynı şekilde. Baskılanan bir sektör var. Hissenin de şu an tekniği pozitif sekti bakın. Günlük artışları bile aynı sektörde. Yine burada sinyaller aynı, MACD seviyesi aynı, sekiş günleri bile aynı. İskenderun Demir Çelik tarafında da gayet pozitif tablo gözüküyor. Hem teknik anlamda hem de temel analiz anlamında İskenderun Demir Çelik'in Türkiye'nin, Ukrayna'nın, Avrupa coğrafyası geleceği için çok kuvvetli olduğunu düşünüyoruz. Ayrıca sadece bu değil bakın. Ukrayna Savaşı bitmesi demek daha birçok alanda bize inşaat alanında iş kapısı sağlar. Mesela bir ki İskenderun zenginler bakın. Kardemir'in bilançosu, İskenderun'un bilançosu, Ukrayna Savaşı biterse çimentoların bilançosu falan uçar gider. Yani sadece bunlar değil bakın, birçok şirket var. Örnek göstermem gerekirse. Rakip analizine geldiğimizde şurada. Ya mesela baktığımızda Konya o fena değil. Oyak Çimento kesin iş yapar bakın. Oyak Çimento'nun Türkiye'de iş yapmadığı yer yoktur. Dünyada bir yerde çimento dökülüyorsa, özellikle bu coğrafyada Türkiye işin içinde varsa Oyak Çimento mutlaka mal satar. Oyak da bundan kar elde edecektir. Ama bunlar biraz daha Çimsel, Akçansa, yurt dışına yönelik şirketler. Son hissemiz arkadaşlar herkesin tahmin ettiği Enka İnşaat'tır. Hem inşaatların çoğu biliyorsunuz ki Rusya'daki işler tamamlanırsa, birazcık da ambargolar kalkarsa Enka'nın işi kolaylaşır. Ayrıca arkadaşlar bir yerde yurt dışında inşaat varsa ve yüklü bir inşaat varsa Enka'nın iş yapmadığı yer yoktur. Kazakistan'ı, tüm Türkistan arkadaşlar, Orta Asya, Rusya, Ukrayna, Doğu Avrupa, Balkanlar, Avrupa'nın içi, Kuzey Afrika, Libya, Arap coğrafyası derken dünyanın her tarafında, özellikle bizim yakın coğrafyamızda Enka'nın her yerde inşaatı vardır. Bir arkadaşlar Ukrayna'yı yine yapacağı için muazzam bir para kazanır. Bilançoları uçağa gider. Hem de aylardır bakın şu an çarpanları falan muazzam, net karı bile iyi bakın. Borcu yok şirketin ya, net borcu eksi de finansal borcu dibin dibinde. Buna rağmen öz sermayesi aşırı yüksek. Türkiye'deki en büyük öz sermaye sahip şirketlerden biri kendisi. Gerçekten muazzam bir öz sermayeye sahip.
Ve hisse buna rağmen artamıyor. Aylardır aynı fiyatta. Bir yıldan fazla hisse artamamış arkadaşlar. Bunun sebebi dediğim gibi tamamen Rusya'daki savaş. Rusya'da savaş başladığından beri hisseler, yani minik artışlar olsa bile eski gücünden eser yok. Şu anda da bir yıldır baskılanan bir şirket. Teknik anlamda özellikle 39 kırılırsa pozitif, şu an hala pozitif gözüküyor. Ama asıl savaş biterse bu hisseler rahat sene içerisinde 100 TL'ye yakın, 95 TL civarında fiyat görebiliriz. Şimdi diyeceksin ki sen 228 milyar piyasa değeri var arkadaşlar. Bir, şirkete muazzam döviz girişi var. Bakın muazzam döviz girişi var. İki, hisse çok fazla artmadı bence. Kendi potansiyelinin çok çok altında arttı. Yine bir soru. Diyeceksin ki Eylül'den beri ise 6'lardan 38'lere gelmiş. Nasıl az bir artış? Arkadaşlar, Enka tamamen döviz bazlı bir şirket bakın. Gelirin tam döviz bazlı. Dövizin bu kadar arttığı, TL'nin bu kadar değer kaybettiği bir yerde bu şirket belki Borsa İstanbul'un en yüksek şirketi olacaktı. Yani bu savaş olmasaydı, Rusya-Ukrayna savaşı olmasaydı Borsa İstanbul'da büyük şirketler arasında en çok kazandıran 1 Enka 2 THY olacaktır. Ki benim tahminim savaş olmasaydı şu an birinci sırayı Koç mu alacak, THY mu alacak, üçüncü Froto mu alacak derken hiç bunları düşünmezdik. Birinci kesinlikle Enka İnşaat olurdu. Sizin çoğu kişi bu arada şey bilmez, özellikle yeni girenler. Enka İnşaat ne ya? Bakın. Eskiler bilir ama hisse olarak bilir daha çok. Enka İnşaat ne ya? Türkiye'de hiç duymadık. Artık duymamanız önemli değil. Açın bakın sitesine, dünyayı bakın kim inşa etmiş. Bu coğrafyaların hepsini, inşaatlarını şu an kim yapıyor? Enka yani muazzam büyük bir şirket. Benden bu kadar arkadaşlar. Güzel bir inceleme olduğunu düşünüyorum. Özel hafta içinde videolarımız gelecek. Sizden ricam videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız. Ailenizle mutlu, bol kazançlı günler dilerim.